Nedir Murat?
Üzerinden Eren Özcan adına bir kimlik çıktı başkomiserim. otuz beş yaşındaymış.
Görgü tanığı var mı?
Anlatın bakalım ne gördünüz?
İki kişi tartıştığını gördüm. Aynaya itti. Ondan sonra koşup güvenliğe haber verdim.
İteni gördünüz mü?
Karanlıktı. Çok emin değilim.
Görseniz tanır mısınız?
Yardımcı olmaya çalışırım.
Tamam, arkadaşlar yazılı ifadeniz için merkeze götürecekler. Yardımcı olursanız seviniriz. Murat, başka bir şey var mı?
Sanırım ayna kavga sırasında kırılmış. Aynanın kırık parçasıyla boğazını keserken katilin eli kesilmiş de olabilir.
Tamam, kulübü iyice inceleyin. Gerçi kimse kalmamış ama D N A, swab ne bulursanız alın. Tamam.
Başlayın.
Hadi kolay gelsin.
Ne yapıyorsun kızım sen ya? Ben bütün emniyete yutturuyorum bu şakayı. Sana yediremiyorum yani.
Yemem ben.
Vallahi helal olsun. Günaydın.
Günaydınmış. Selim, ölüyorum ben uykusuzluktan ya.
Sen bütün gece nöbette miydin yoksa?
Tabii ki. Dünya kadar parmak izi ve D N A örneği var.
Ee, nedir? Var mı kayda değer bir şey?
Kırık camlardan alınan kan örneklerinin arasında maktulün kanıyla birlikte başka bir erkeğin daha kanı var.
E tamam, bulduk işte katili.
Hemen heveslenme Selim'ciğim. Gece kulübünden alınan örneklerle tutmadı.
Üf, Aykut'a da ait değil.
Görgü tanığı mı?
Hı.
Yok canım. Adam temiz görünüyor.
Bu mudur yani? Şimdi bütün bu bunca delil arasından çıka çıka bu mu çıktı?
Bir de adamın yakasındaki mavi tebeşir tozu var.
Ne tebeşiri?
Silis ve alüminyum oksit karışımı Selim'ciğim. Biraz da talk pudrası.
Öyle desene kızım. Tebeşir deyince kafam karıştı benim. Zeynep, Türkçesi ne?
Bilardo tebeşiri.
Ya gece kulübünün altında bir bilardo salonu vardı.
Desene biz boşuna katili gece kulübünde arıyoruz.
Evet.
Maktulün boğazını kesen cam ana damarı kesmiş. Kan kaybından ölmüş.
Ölüm saati?
Gece on ila on iki arasında. Ayrıca kanında az miktarda alkol tespit ettik. Başka da kayda değer bir şey yok.
Yine elimizde yeterince delil yok.
Endişeli görünüyorsun Orhan.
Bir cinayeti çözelim derken başka bir cinayet çıktı başımıza.
İyi misin sen?
Henüz değil. Ama olacağım.
Dün gece üç masada full rezerveydi komiserim.
Saat kaçta çıktılar?
Bir sorayım komiserim müsaadenizle.
Tamam. Sonra kayıtları bana da getirsinler.
Tamam. Kaçta çıktılar dün? Üç masa. Hı hı. Biliyorum. İsim Ercan Hızlı. Tamam, teşekkür ederim. Masalardan ikisi de bire kadar buradalarmış. Yalnız ilk masada oynayanlar on bir çeyrek geçe çıkmışlar.
Rezervasyon kimin adınaymış?
Ercan Hızlı.
Tanıyor musun sen adamı?
Yok komiserim.
Kamera var mı burada ya?
Hayır ama asansörde var.
Tamam. Olay yerine haber ver. Kamera kayıtlarını alsınlar.
Bağışla komiserim.
Bastıkları katta kulüp var komiserim.
Tamam dur dur burada şimdi. Bak bakalım bunlardan biri miydi?
Sanırım şuydu komiserim.
Emin misin?
Tam olarak değil ama sanırım oydu.
Tamam. Alıp getirin şu Ercan Hızlı denen adamı merkeze.
Yat işletmecisi olan Ercan Hızlı, Beşiktaş'taki ofisinden alınarak hemen emniyete getirildi. Ercan Hızlı, otuz iki yaşında, yat işletmecisi.
Aykut'un teşhis ettiği adam bu değil.
O zaman sor bakalım yanındaki adam kimmiş?
Of be sonunda. Hiç kimse bir şey söylemedi bana komiserim. Niye getirdiniz beni buraya?
Bak bakalım kim bu?
Nereden çıktı bu?
Dün gece bilardo salonundan çıktıktan sonra asansörün kamera görüntüsünden alındı.
İyi de niye?
Sen benim sorularıma cevap ver. Kim bu?
Kerim.
Arkadaşın mı?
Evet.
Nereden tanıyorsun?
Çok zengin bir yatırımcıdır. Bizim de iyi müşterilerimizdendir.
Soyadını biliyorsundur herhalde.
Tanoğlu. Kerim Tanoğlu.
Kol düğmesinin üstünde K T harfleri var. Emre, şu asansör kayıtlarını tekrar göstersene. Durdursana. Adamın elini yakınlaştırabiliyor musun?
Şu kol dövmesine yaklaş bakayım.
Kulübe mi çıktınız asansörle?
Evet.
Kerim de sizde miydi?
Evet ama bir ara tuvalete gitti. Döndüğünde ise çok sinirliydi. Sonra ben çıkıyorum deyip erkenden çıktı.
Kerim'in telefonu var mı size?
Tabii, olmaz mı?
Ya adresi?
Ofisinin var.
Şaka mı yapıyorsunuz ya?
Hayır. İlk cinayetteki otoparkta bulduğumuz kol düğmesiyle Kerim'in kol düğmesi aynı.
E tamam, yakaladık o zaman katili.
Henüz değil Selim. Daha hiçbir şey bilmiyoruz. Aliye'yi niye öldürdü? Eren'le derdi neydi? Kerim'in ev adresini buldunuz mu?
Arkadaşlar tespit etmek üzeredir.
Betty Gasansua, yirmi beş yaşında, evin hizmetçisi.
Başkomiser Orhan. Kerim Tanoğlu'nun evi değil mi?
Evet.
Kendisi içeride mi?
Hayır. Sabah erkenden çıktı.
Nereye gideceğini söyledi mi?
Bir iki günlüğüne şehir dışına gitti. İşleri varmış.
Tamam, bizim evi aramamız lazım.
Banyoya bakın. Diş fırçası, saç teli ne varsa alın. Yatak odasına da bakın. Varsa kirli iç çamaşırları onları da alın. Parmak izi arayalım. Her yeri, her şeyi didik didik inceleyelim. Tamam mı arkadaşlar?
Ne o?
Köpek yarışmada birincilik kazanmış.
Kerim Bey çok severdi Eray'ı.
Ne oldu köpeğe?
Bir ay kadar önce araba çarptı. Öldü.
Bu kadın kim?
Elif Hanım, Kerim Bey'in eski nişanlısı ama ayrıldılar.
Nerede bulabiliriz bu Elif Hanım'ı?
Ulus'ta oturuyor ama tam olarak adresini bilmiyorum.
Soyadını biliyor musunuz?
Aydemir.
Hemen ilgileniyorum.
Murat. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.